Signor Barbarigo, Venedik'ten dilediğiniz kadar altın getirtebilirsiniz. Bunlara fidye olarak verirseniz bizi bırakabilirler.
Sen korsan olduğun için her şeye altın üzerinden bakıyorsun. Ama Oruç bildiğin denizcilerden değil. Daha büyük hedefi var.
Bırak evladım.
Oo ihtiyar. Yine karşılaştık.
Uzun yoldan geldiniz, acıkmışsınızdır.
Ah ihanetten daha zalim olan merhamet. Siz bu davranışlarınızla kaç sadık Hristiyanı kendinize çektiniz? Ben onlar gibi değilim. Boşuna uğraşma.
Biz rızayı ilahi üzere yaşarız. Bu davranışımız da Allah rızasını kazanmak içindir. Gönüllerin mührünü çözmek bizim ne haddimize? Hidayete erenlerin nasibi varmış. Senin nasibin yoksa biz ne yapsak fayda etmez.
Anlayamadığım bir şey var. Siz inandığınız tanrınız için önce bizimle savaşıyorsunuz, bize esir düşürüyorsunuz. Sonra yine o inandığınız tanrınızın rızası için bize merhamet gösteriyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Bizim dostluğumuz da, düşmanlığımız da Allah rızası içindir. Biz fitne ve zulme düşmanız. Bizim savaşmaktan gayemiz yok etmek için değil, ıslah etmek içindir. Savaşmadan evvel eman teklifinde bulunuruz. Yok eğer kabul etmezse, zulüm ve fitne yayılmasın diye düşmanımızı kuvvetimizle bastırırız. Bu mağlubiyetten pişman olur ders çıkarırsa, o artık bizim düşmanımız değildir. Bu merhamet de bizden değil, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun buyruğunu yerine getirmek içindir. O bize esirlerinize yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin emrini verir.
Yani gördüğünüz her şey bizden değil, ondandır. Onun bize mühim bir vasiyeti de bizi öldürmeye gelenlerin bizde dirilmesidir. Hadi, afiyet olsun.